Merhaba Cano. 39 günlük kampımızın hala ilk günündeyiz. Peki hocam, siz niye üstünüzü başınızı değiştirdiniz, farklı gün çekiyorsunuz derseniz ben bir kedi sahiplendim. Cano kediyi sahiplenmem bir anda oldu. Yani bir anda bir ilan gördüm. Bir aradım. Dedi ben kafedeyim şöyle şöyle dedi. Ki benim favori tatlı mekanımdır yani. Neyse işte orası böyle çok kedilerle bilinen bir yer. İşte bir sokakta yardım ihtiyacı olan bir kedi bulmuşlar. Onu sahiplendirmek istiyorlarmış. Gittim görüştüm derken aldım geldim. Sonra veterinerdi. Mamasıydı, kumuydu. Evde hiçbir şey yok yani kediye uygun. Derken onunla uğraştım. Günlerdir onunla uğraşıyordum. Şimdi eve alışma süreciydi falan filan. Neyse şimdi birazcık rahatladım. Dedim artık videoları çekmeye devam edeyim. Yani böyle. İsmini Karamel Can koydum. Kendisi erkek. Kahvem de karamelli bu arada ama şey buzlar eridi. <laughs> Videoyu ayarlayayım derken. Ama siz inşallah aynı günü izliyorsunuzdur. Ben sizin için kombinimi yaptım. Saçımı güzelce derledim, topladım. Ojemi tişörtüme uygun sürdüm. Tabii bunun dersle ne alakası var derseniz ben de bilmiyorum. Neyse. Bu şekilde. Ama siz tabii ki bu videoyu aynı gün izliyorsunuz. Cano, ben sana güveniyorum. Sen aynı gün izliyorsun. Sıkıntı yok. Neyse, bu hikayeleri geçelim. Yine konuşacak bol bol vaktimiz olacak. Daha önümüzde 38 gün var ki bugün daha bitmesine iki video daha var bu haricinde. Hadi let's go o zaman. Hemen bir an önce başlayalım. Ne kadar erken o kadar iyi. Şimdi bize ne demiş? Bir tane çemberin içine A yazınca A dışarı eksi A olarak çıkıyormuş. Hocam bu ne demektir? Mesela bir tane örnek verelim hızlıca. Sonra zaten sorunun çözümüne geçeceğiz. Şimdi eksi 3'ü dışarı ne diye çıkarırız? Önüne eksi alarak çıkarırız diyor. E bizde de eksi vardı. E ne oldu? İki tane eksi yan yana geldi. O zaman iki eksi çarpılınca ne olur? Artı olur Cano inşallah dedin. Artı 3 olur. Yani eksi 3 dışarı 3 olarak çıkar. Peki buradaki kare biçimindeki şeyde ne oluyormuş? Karesini alıyormuş. Bu kadar. Şimdi soruya bakalım. Buna göre diyor bu ifadenin sonucu kaçtır diyor. Şimdi 3'ü dışarı ne diye çıkaracak? Eksi 3'ü 3 diye çıkaran adam 3'ü ne diye çıkarır? Eksi 3 diye çıkarır. Yani bu karşılıklı bir iletişim. Sonra ne diyor? Eksi 3'ün karesini alır mısın diyor. Alırım. Kare nasıl alınıyordu?
Aynı ifadeyi iki kere yan yana çarpıyoruz. Küpü deseydi üç defa yan yana çarpacaktık. Üç ile çarpmıyoruz. Aynı sayıyı çarpıyoruz. Şimdi 2 eksi çarpıldı artı yaptı. 3 ile de 3'ü çarptık 9 bulduk. O zaman şurada arada da bir artımız var. Artıyı koydum. Cevabı da ne bulduk? 9. Devam ediyorum. Bölü. Ne diyor? Karenin içine 2 yazıyorum diyor. E bunun da karesini bulabiliriz. 2 çarpı 2. Ne yapar? 4. O zaman buranın cevabı 4'müş. Arada ne var? Eksi. Eksimizi koydum. Sonra ne diyor? Eksi 2'yi dışarı çıkar diyor. Çıkaralım. E biz eksi 3'ü 3 diye çıkarıyorsak eksi 2'yi de 2 diye çıkarırız. Bu kadar basit. Şuraya araya da eşittirimi koyayım. Şimdi devam edelim. Bunlar zıt işaretli, o yüzden çıkarma yapılır. Büyük olan işareti alır. 9'dan 3 çıktı. 6 büyük olan işareti artı bölü 4'ten 2 çıktı 2. 6'yı 2'ye böl 3. İkisi de artı olduğundan cevap da artı olarak çıkar. Neredeymiş? D şıkkındaymış. O zaman ilk sorumuzu tamamladık canım. Şimdi ikinci sorumuza geçelim bakalım. Şimdi burada işlemleri tek tek yapmak yerine vakit kaybı olmasın diye, çünkü daha önümüzde bir sürü şey var. Direkt cevabı yapacağım. Şimdi bizim işlem önceliğimiz vardı. Öncelikle onu hatırlatarak başlayayım. İşlem önceliği neydi? Önce üslü, sonra parantez ki burada üslü yok fark ettiğiniz üzere. Sonra çarpma bölme. En son garibim ne var? Toplama çıkarma. Zaten burada fark ettiğiniz üzere ilk başta 2'den başlıyor. Yani parantezle başlıyor. Bir yerden sonra yazamamaya başladım. Sallamasyon. <laughs> Neyse. Şimdi önce parantezin içini yapmaya çalışalım. Parantezin içini yapacağız. Şimdi cevap C olduğu için direkt dediğim gibi vakit kaybı olmasın diye hızlıca ilerleyeceğim. Bölme yapalım. Bölmeyi koyuyorum. Artı 6'yı eksi 2'ye bölersek 1'e artı 1 eksi. O zaman bunlar zıt işaretli. Cevap eksi olur. 6'yı 2'ye bölelim. 3. Şimdi şurada bir işaret var. O neymiş? Artıymış. Ama hocamız koyamadı. Şimdi bu ikisi zıt işaretli olduğundan çıkarma yapılır. 5'ten 3 çıktı. 2 büyük olan işareti alınır. Artı 2. Ki zaten cevap da artı 2'ymiş. O zaman cevap sağladığına göre C şıkkı bizim cevabımız olacaktır. Diğerlerini siz deneyebilirsiniz. Vakit kaybı olmasın diye hızlı geçiyorum. Canım.
Şimdi üçüncü sorumuza geldik. Şimdi işlemler hangi sırayla yapılmalıdır diyor. Şimdi yapalım. Şimdi A şıkkından başlayayım mesela hızlıca. Şimdi bölme diyor. Şimdi buraya bölme koysam 2'yi eksi 2'ye bölünce cevap eksi 1 çıkar. Tamam. Bakalım burada ne çıkacak? Çarpma koy diyor. Eksi 2'yi 2 ile çarparsak ne çıkar cevap? Eksi 4 çıkar. E bize adam diyor ki şurayla buranın cevabı eşit diyor. Ama eşit mi? Hayır. O zaman A şıkkı direkt elendi. Tamam, diğerini yapalım. Çarpma yap diyor. Çarptım. Bunlar zıt işaretli olduğundan cevap eksi çıkar. İkiler çarpılınca da 4 çıkar. Çıkarma koy diyor. Çıkaralım. İkisi de eksi olduğundan toplanır. Eksi 4 yapar. Tamam, şu anlık iki tarafta eşit. Bakalım üçüncü tarafta eşit mi? Buraya ne koy diyor? Artı koy diyor. Yani eksi 2 ile eksi 2'yi topla diyor da eksi 4 yapar. O zaman cevabımız Bursa şıkkı olmuş olur üçüncü soruda. Cano, anlıyor musun? Umarım anlıyorsundur. Şimdi kendimi şu tarafa alayım. Burada kutuların içine, bu biraz deneme yanılma. Ben deneme yanılma sorularını pek sevmem ama yapacak bir şey yok. Şimdi ben öncelikle bunları sırayla alayım. Şuradan yazarak başlıyorum. Eksi 2, arada artı var. Sonra diğer kareye eksi 1 yazıyorum. Parantez koyayım ki karışıklık olmasın. Sonra 1 ve 2 yazıyorum. Şimdi bunları yazdığımda ne olur? Şurada artı ve eksi yan yana çarpılır. Eksi olur. 1 ve 2 çarpılır. 2 olur. Yukarısı eksi 3 oldu. Aşağısı da 2 oldu. O zaman biz hangi şıkkı bulduk? A şıkkını. Yani hiç sırayı değiştirmeden kareleri yazdığımızda A şıkkına ulaşıyormuşuz. Şimdi başka bir şey yapalım. Mesela ne yazayım? 2 yazayım. 2. Sonra eksi 1 yazayım. Bölü eksi 2 yazayım. Bir de 1 kaldı zaten. Şimdi şuraya bir parantez koyuyorum. İki tane işaret yan yana geldiği için. Bunlar zıt işaretli, cevap eksi olur. Bunlar zıt işaretli çarpılınca yine eksi olur. Yukarısı 1, aşağısı da 2 oldu. Yani buranın cevabı eksi 1 bölü 2 olmuş oldu. O da hangi şık? B şıkkı. Şimdi başka devam edelim. Şimdi şöyle yazsak, eksi 2 yazsak, öbürüne de, hatta buna gerek yok. Şöyle geri alayım.
Artı 2 eksi 1 çarpı artı 1 yazayım. Şimdi şunlar birbirini götürür. 0 bölü eksi 1 oldu. Bunun cevabı 0 oldu. O zaman C şıkkına da ulaşmış olduk. Sonra şöyle yapalım. Eksi 2 artı 1 bölü eksi 1 çarpı artı 2. Yukarısı eksi 1 yapar, aşağısı da eksi 2 yapar. İki tane eksi sayı bölündüğünde cevap artı olur. O zaman 1 bölü 2 cevabına ulaşmış oluruz ki bu da Denizli şıkkı. Bize hangisini bulamayız diyor. A'yı, B'yi, C'yi, D'yi bulduk. O zaman biz burada neyi bulamamış olduk? Edirne'yi 2 bölü 3'ü bulamamış olduk arkadaşlar. Umarım anlamışsındır. Hadi bakalım. Şimdi diğer sorumuza, 5. sorumuza geçelim. Burada bir işlem tanımlanmış. Ne diyor? 6 ve 4. Önce diyor bunları topla. 6 ve 4'ü toplayınca ne yapar? 10. Sonra ne diyor? Bunları çıkar. Çıkarınca ne yapar? 2. Şimdi bunları önce topla diyor. Tamam. X ve 6'yı toplayalım. Sonra ne diyor? Çıkar. Ay dur, ne oldu? Yanlışlıkla yazdım. Sonra bunları ne yap diyor? Çıkar diyor. Tamam, çıkarayım. Buradan x'in ne olduğunu bizden istiyor. Tamam. 10 bölü 2 ne yapar arkadaşlar? 5. Şimdi o zaman bunun cevabı 5'miş. Yani şu kısmı görmenize bile gerek yok. Şimdi şöyle bir ifade gördüğünüzde arkadaşlar, Cano, ilk yapacağın şey ne biliyor musun? İçler dışlar çarpımı. Bu 5'in paydasında ne var? 1. O zaman şununla şunu çarpıyoruz. Bununla bunu çarpıyoruz. Araya da eşittir koyuyoruz. Tamam. Şu 1 ile x artı 6'yı çarpalım. Sayıyı 1 ile çarpmak hiçbir alt değiştirmez. Şu 5 ile dağıtalım. 5 çarpı x. 5x. 5 çarpı 6 30. Arada da eksi var. Şimdi burada bir denklem çözmemiz isteniyor. Şimdi size şöyle diyeyim. Eğer kafanız karışıyorsa birazcık oyunlaştırarak anlatayım. Şimdi burada bir tane x'imiz var. Burada 5 tane. Şimdi diyelim ki bayram oldu. Siz kimin elini öpmeye gidersiniz? Küçük olanın mı elini öpmeye gidersiniz? Yoksa büyük olanın elini öpmeye gidersiniz? Mantıken büyük olanın eli öpmeye gidilir. E burada 5x mi büyük, bir tane x mi büyük? 5x büyük. O zaman x kalkıp 5x'in elini öpmeye gidecek. Bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Garip bir hikaye ama bazı öğrencilerimin aklına kalıyor. O zaman bu x'i bu tarafa atıyoruz. Şimdi bu artı x karşıya eksi x diye gider.
5x sonra eksi x diye gider. Şimdi bu 30'u da öbür tarafa atıyorum. Eksi 30 karşıya artı 30 diye gider. Bir de burada 6 vardı. Şimdi burası 36, burası da 4x yaptı. 4 tanesi 36 ise bir tanesi 9'dur. O zaman cevabımız C şıkkı oldu. Umarım bu denklem kısmı anlaşılmıştır. Şimdi Cano, sıradaki 6. sorumuza geçelim. Bu güzel bir soru. Bu arada matematikçiler bir soruya güzel dedi mi öğrencilerde bir korku oluşuyor. Nedense sanki sadece zor sorulara güzel diyormuşuz gibi, ki biraz öyle ama <laughs> neyse. Şimdi burada küpün karşılıklı yüzeyleri, şu gözükmeyecek muhtemelen ama küpün karşılıklı yüzeylerinin sayıların çarpımı eşitmiş. Nasıl yani? Diyelim ki bu tarafta 2 var ya, bunun arkasında 3 var. 2 kere 3 6 yapıyor ya. Burada 1 varsa 6 yapması için onun karşısında da 6 olması gerek. Yani bu karşılıklıkların çarpımı her zaman aynı sayıymış. Tabii 6 olması zorunda değil ama ben öyle bir örnek verdim. Şimdi 4 bir kere böyle çevrildiğinde 4 burada zemine gelir arkadaşlar. Yani şöyle çizersek şurada tabanda 4 var aslında. Çünkü böyle böyle döndürüyor. Şimdi burada eskiden görünmeyen, şurada şurada görünmeyen eksi altımız vardı. Allah, kalem gitti. Eksi altımız vardı. Ama ne oluyor? Burayı bir kere çevirdiğimizde eksi altı yukarı çıkmış oluyor. Şimdi bu aşağıda ne kalıyor dedim? 4. Yukarıda eksi 6 var, aşağıda 4 var. O zaman bu çift ne oldu? Eksi 6 ve 4. Bunların çarpımı ne yapar? Eksi 24 yapar. O zaman bu çiftlerin hepsi neymiş? Eksi 24 yapacak şekilde çarpımları yerleştirilmiş. Bir tarafta 3 var. O zaman 3'ün karşısında ne olmalıdır arkadaşlar? 3'ün karşısında da eksi 8 olmalıdır ki yine eksi 24'e ulaşalım. 3 nereden çıktı derseniz burada 3 var ya. Bu tarafta 3 var. O zaman onun karşısında da eksi 8 varmış. Biz görmüyormuşuz ama arka tarafta kalıyormuş. O zaman bizim görmediğimiz hangi sayı var? Eksi 8 var. Bir de 4 var. Başka ne var? Zaten 6 tane küpün yüzeyi var. E, başka da e, başka ne kaldı? Ha, eksi 2. Şurada eksi 2'miz var ön yüzeyde. Şöyle. Eksi 2, şöyle yazayım. Eksi 2 çarpı bir şey eksi 24 yapıyormuş. O zaman burası da 12 yapmalı ki 24'e ulaşalım çarpıldığında. O zaman burada görünmeyen sayılar bunlar. 4 ve 12'yi topladığımızda 16 yapar. 8 çıkardığımızda da cevabı 8 olarak buluruz. O da Ceyhan şıkkında var. Bu kadar. Bu kadar canım, zor bir soru değil. Sadece öyle tipi güzel. O yüzden hoşuma gitti benim. Şimdi tekrar kendimi şu tarafa alayım. Şimdi burada birazcık bulmaca çözer gibi. Bilmiyorum bulmaca sever misin? Ama ben severim. Neyse. Şimdi 3 ile bir şeyi çarpmış bir şey bulmuş. Ne bileyim ben. Burada hiçbir şey bilmiyorum. O yüzden burayı yapamam. Şuradan başlayayım. Ee, 9'la bir şey toplandığında 5 bulunmuş. Ha, bunu bulabilirim. Ne olabilir? Eksi 4 toplandığında. Çünkü 9'dan 4 çıktı, 5. O zaman olmuş. Tamam. Şurayı da bulabilirim şu anda. 3 ve eksi 4 çarpıldığında ne olur? 12 olur. Ama bu artıydı. Bu eksiydi. O zaman cevap da zıt işaretli olduğundan eksi olur. Tamam. Eksi 12 ve artı 5 toplandığında ne yapar? Bunlar zıt işaretli olduğundan, çünkü bunun işareti artı, zıt işaretli olduğundan çıkarma yapılır, 7 bulunur. Büyük olanın işareti alınır, eksi 7. O zaman burada da Bursa şıkkına ulaşmış oluyoruz. Hadi bakalım sıradaki sorumuza geçelim. Şimdi burada bir düzenek vermiş. Yine bulmacamsı bir soru. Temel kavramlarda zaten bulmaca tarzı sorular çok fazla geliyor. TYT'de, MSÜ'de, AYT'de aynı şekilde. O yüzden her türlü bilmeniz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar buradaki üçgenlerin köşelerinde yazan sayıyla bu arada çarpma anlamında değil, o x anlamında. Burada bir sayı var yani. Bu üçü çarpıldığında ortadaki sayıyı veriyormuş. Tamam. 3 ve eksi 5 çarpıldığında ne yapar? Eksi 15 yapar. Sonra bir sayıyla daha çarpıyormuşuz. X sayısıyla ve cevabı 30 buluyormuşuz. O zaman eksi bir sayıyla ne çarpılırsa artı bulunur. Eksi bir sayı. 15 ile kaçı çarparsan 30 yapar, 2. O zaman biz x'i ne bulduk? Eksi 2. Tamam. Şimdi şurayı yapalım. Diğer üçgene. Şimdi x'i biliyoruz artık. Eksi 2. Eksi 2 ile 4 çarpılınca ne yapar? Eksi 8. Eksi 8'i y sayısıyla çarpmışlar. Ne bulmuşlar? Üçgenin içinde ne yazıyor? Eksi 48. Şimdi eksi bir sayıyla neyi çarparsan eksi yapar. Artı bir sayı. 8 ile neyi çarparsan 48 yapar, 6'yı. O zaman y'yi de artı 6 olarak bulduk. X, y toplamını istiyor. Eksi 2 artı 6. Bunlar zıt işareti çıkarırız. Büyük olanın işaretini de koyarız. O zaman cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Şimdi 9. sorumuza geçelim. Şimdi Mustafa tatile çıkıyor. E hey, hey gidi günler, siz burada oturmuş TYT çalışıyorsunuz. Mustafa geziyor.
Şimdi Mustafa 15 günlük tatil ilk 9 günü 40 soru çözüyor. Yani 9 gün, Allah, 9 gün 40 soru çözüyor. Okey. Sonra geriye kalan gün. Şimdi 9 gün çözdü, 6 günü kaldı. E bu geriye kalan günlerde günde 80 soru çözüyormuş. Toplam ne kadar soru çözdü? İlk 9 gün ne kadar soru çözmüş? 360 soru çözmüş. Kalan günlerde 480 soru çözmüş. Bunlar toplanınca da 840 soru elde edilir. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi bu güzel bir soru. Güzel dedim ya, çok zormuş gibi olacak. <laughs> Neyse. Şimdi önce yazarken defterine parantezi görmüyor. Öyle yanlışlıkla Nilay yazıyor. Nilay ismi de çok güzelmiş bu arada ama şeyi hatırlatıyor. Niloya vardı ya bir zamanlar, onu hatırlatıyor. Neyse. Şimdi önce parantezsiz yazılı. Bu parantezsiz cevabı 25 bulmuş. Şimdi biraz daha denklem biliyoruz varsayılıyor burada. Şimdi burada 4'ü karşıya atıyoruz. Ama burada artı 4 karşıya eksi 4 diye gider. Bu 3 tane A'mız var. 25 olduğu yerde duruyor. 4 karşıya gidiyor ama eksi 4 olarak gidiyor. Şimdi 3A, 25'ten 4 çıktı 21. 3 tane A 21 ise bir tane A 7'dir diyor. Tamam, A7 buldum. Şimdi bir de parantezli şekilde yapalım. Şimdi buraya 7'yi koyuyorum. Önce parantez içi yapılır. 4 ile 7'yi topladım. Ne yaptı parantez içi? 11. Sonra ne diyor? Bu 3 ile çarp diyor. E çarparsam ne bulurum? 33. E şıkkına ulaşmış oldum. Cano. Son sorumuz bu testteki. Şimdi bu şekilde yukarı doğru ucu yukarıyı gösteren de şöyle oluyormuş. Yukarıdaki bölü aşağıdakilerin toplamı. Burada yazalım. Yukarıdaki ne burada? 15. Aşağıdakilerin toplamı 2, 3 tane yapar 5. E bu kaç oluyor? 15'i 5'e böl 3. O zaman biz buranın cevabını ne bulduk? 3. Şimdi burada ne yapılıyormuş? Üsttekileri çarpıp alttakine bölüyormuş. Üsttekileri çarp, 6 kere 4 24 bölü x. E ne yapıyormuş burası? 24 bölü x. E bunun cevabı neymiş? 3'müş. Bunlar birbirine eşit diyor. 24'ü kaça bölersen 3 yapar? 8'e bölersin. 24 bölü 8 3 yapar. Bu kadar. Buradaki soruları da bitirmiş olduk. Cano, diğer videoda görüşmek üzere. Yine aynı şekilde diğer videoda da yarın da bekliyorum. Öbürsü gün de bekliyorum. Kamp bitene kadar buradayız. Görüşmek üzere.